Bir soru cevap etkinliği yapmak üzere karşınızdayım. Sorularınızı bekliyorum, cevaplandıracağım. Eşim gençken ıslah ve iflah olmaz bir feministsin derdi. Feminizmi ben çok ciddiye alıyorum. Ciddi bir felsefesi var. Yani her bir ilkesine uyuyor muyum bilmiyorum ama ciddi bir kadın hakları savunucusu ve aktivisti olduğumu söyleyebilirim. İzmit Şeriye Sicilleri hakkında Osmanlı dönemi mahkeme kayıtları üzerine doktora tezi yaptım. Orijinal bir tezdi. Çok atıf almıştır. Çok imkansız. <laughs> In your green eyes. Ben Türkiye'yi iki kere dolaştım ilçeleriyle beraber. Her bir ilçesi, her bir beldesi, her bir şehri harika. Ama bir yer söylersem e, Sayın Erdoğan oraya da bir saray diker. Yani onun için söyleyemiyorum. Anladığım kadarıyla bir arşiv biriktiriyorlar. Kimler neyi söylüyorsa. Sonra zamanı geldiğinde gündem değiştireceklerse, mahalleleri birbirinden koparmak için lazımsa, insanları birbirine düşman etmek için gerekiyorsa ortaya çıkarıyorlar ve ondan sonra bir büyük gürültü koparak e, hukuksuz bir işlem yapılıyor. Bu bir algoritma. Bu algoritmadan hepimiz bıktık, usandık. Ama çok az kaldı. İşlemeyen yargıyı, e, olmayan hukukun üstünlüğünü inşallah hep birlikte e, seçim sonrasında birlikte e, inşa edeceğiz. Çünkü Türkiye'de hukukun üstünlüğü yok. E, yargı siyasetçinin vesayeti altında. Yargı korkusuz değil, objektif değil, tarafsız değil. O nedenle hiçbir savcı e, harekete geçemiyor. Pazartesi günü, yani yarın e, altı, e, altılı masayı oluşturan altı siyasi parti olarak bizler tekrar suç duyurusunda bulunacağız. E, gene de e, bir hareket olacağını ben düşünmüyorum ama seçime çok az kaldı. İnşallah e, seçimi biz alacağız ve e, yargı bağımsız, tarafsız ve korkusuz olacak, objektif olacak. Ondan sonra da bütün bunların hesabı yargı eliyle sorulacak, hukuk eliyle sorulacak. Kimse merak etmesin. <laughs> Buna verebilecek bir cevabım yok, kusura bakmayın. <laughs> Sizi yanıltmayacağım. Seçimi kazanacağız. Çok az kaldı. Birlikte bu ülkeyi yeniden inşa edeceğiz. Balkon konuşmaları bu ülkeye hiçbir şey kazandırmadı. Yüksekten vatandaşı aşağıya doğru bakan bir mantığı, zihniyeti getirdi. Biz inşallah seçim kazandığımızda kutlamalarımızı milletimizle yan yana, iç içe meydanlarda yapacağız, alanlarda yapacağız. <laughs> <laughs> Neydi Tuncer ya? <laughs> Elbet bir gün buluşacağız. Bakacağız duruma. <laughs> Biraz az oluyor ama işte vakit buldukça onlarla bir arada olmaya çalışıyorum. Bugün torunlarımı görmeye gidiyorum. Onun için de Işıl pişirdi. Sürpriz olacak. İyi Parti, İyi Parti'yi kuran irade ve İyi Parti'nin ismini bulan gençler. Evet diyorum, doğacak güneşin. Bir kısmını daralttırdım, bir kısmını da ihtiyaç sahiplerine verdim. Çok güzel bir etkinlikti. Keşke biraz daha uzun sürseydi ve birlikte yol yürüyebilseydik. Elbette gelirim. E, isterseniz nikah şahidiniz de olurum. Kesinlikle hayır. Kızım var, adı da Işıl. Onlar gittiler de farkında değiller. Elbette gidecekler. Elbette. Hatta e, o yazı, yani önümüzdeki yazı e, Türkiye'nin en büyük festivaller yazı diye bugünden e, tarifleyebiliriz.